Hepinize merhaba arkadaşlar. Earn to Die ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün ee, bu arabayla ben yok bu arabayla yapacağım arkadaşlar. Şimdi gidelim. O bayağı iyi. Bayağı hızlı gidiyor. Zombilerde de çok yavaşlamıyor. Ee, böyle gidelim. Bakalım o en iyi olduğumuz yeri geçebilecek miyiz? Bence geçemeyiz ama deneyelim. Bu arabayı fullleyince bence buranın sonuna kadar geliriz. Ee, böyle yapalım. Bekleyin. Arkadaşlar böyle yüz doksan dokuz para aldık. Hemen tekere veriyorum. Şöyle aldık bir tane teker. Şimdi bununla daha iyi gideriz. Bayağı gidiyoruz. Bu araba bence bayağı iyi yani. Oyun arabasına göre ama çok kötü. Öyle gidelim. Kaç hızla gidiyoruz? Şu an kırk, yirmi, otuz oldu bir anda. Sonra yirmiye düşüyor. Hadi biraz hızlanalım. Zombiler çıksın artık. Siz altta hızlı görüyorsunuz ve benzin arkadaşlar. Bayağı geldik şu an. Bakalım yeni, yeni yeri geçebilecek miyiz? Out of fuel sakın deme şu an. Ya. Ha, geçtik. Geçtik. üç yüz altmış. Çok iyi para. Tamam. Out of boost oldu direktman. Neyse. üç yüz para alıyoruz neyse ki. Ya reklam giriyor ikide bir. Benzinimiz hala o kadar da yetişebilir mi o yere? Hadi biraz hızlan ya. Benzin etmeye başladı. Out of fuel. Ha, yine aynı yerler. yüz elli dokuz. Şimdi bundan alayım. Tamam. Bir de şunu alalım arkadaşlar. Ee, şimdi gidelim böyle. En sonunda bence bu usta basayım ben arkadaşlar. Daha iyi olur.
otuz hızla gidiyoruz böyle. yirmi oldu şimdi. Gidelim arkadaşlar böyle. Ee, boost'u en son basacağım. Şu an hala benzin ötmedi. Ee, gidelim. Böyle çok iyiyiz. Şu an hala hiç boost'a basmadım. Out of boost oldu direkt. dört yüz. Şöyle verdim ona. Artık bayağı gideceğiz. Basayım. Bayağı hızlı gittik. Ben bu, ben bu oyunu bitireceğim arkadaşlar. YouTube'da bitireceğim. Neyse gidelim. Ben bu oyunu bitirmiştim. Oyunun en sonki arabasını da fulllemiştim. Arkadaşlar bir boost'a basıyorum. Öyle bir gidiyorum ki buralara falan geliyordum sanki. Neyse bak. Oraya geçeceğiz artık. Ve geçeriz artık ya. Ötmeye bile başladı. Geçtik. Ve bitirdik. Bekleyin. İki kata bastım arkadaşlar. Bayağı bir oldu param. Ee, bunu aldım. Bunu alayım. Bir de buna basayım. Bayağı hızlı gidiyoruz. Burası daha zor herhalde arkadaşlar. Daha yavaş ilerliyoruz. yüz yirmi hızla gitsem ne güzel olur. Gezde yürüsek zombileri ateş etsek mesela. Daha rahat gideriz arkadaşlar. Buraya kadar geldi. altı yüz. altı yüze tekerleği aldım. Out of boost. Oraya geçeceğim bu sefer. Geçeriz zaten. Biraz oraya gel, tam oraya gelince bence bence benzin atar arkadaşlar. Ee, Evet, yani öyle bir şey olacak. Tam oraya geldik. Ötmeye başladı. Evet. Geçtik orayı. yedi yüz elli gibi bir şey para alırız yani. Evet, öyle iyi para aldık. Önce bunu fullleyeyim. Tamam, başka sekiz yüz elli. Bunu beş yüz elli açarız. Şöyle gidelim arkadaşlar. Boost'a basayım. Süper. Hala benzin ötmedi. Oraya geçtik, hala benzin ötmüyor. Şimdi ötmeye başladı arkadaşlar. Baya bence bir sekiz yüz para almışızdır arkadaşlar. Sizce? Bakalım. bin. Çok iyi. Şunu maxlayayım. Bunu da. Şimdi beş yüz elli para biriktireceğiz arkadaşlar. Ardından beş bin mi öyle bir şey bir paraya onu alacağız arkadaşlar. Sonunda bundan sonra bir araba var. Oyun sonra, son arabasına ben baktım az önce. sekiz milyon. Ben nasıl biriktireyim? Ama arabalarla daha iyi para kazanacağız arkadaşlar. Neyse biz gidelim. Basayım bu ustada. O çoktan geçtim. bin iki yüz para almışızdır belki. bin dört yüz. Fullleyelim. Tamam, fullledik. iki bin beş yüzmüş arkadaşlar. on bir mermisi var. Arkadaşlar bunu açacağız. Ondan sonra on iki bin, altmış bin, üç yüz bin, bir buçuk milyon ve sekiz milyon. Baksanıza hepsinin boost'u çok değişik. Biz bundayız. Bu çok kötü. Bununla gidelim. Ben bir boost'la biz bayağı bir geliyoruz arkadaşlar.
Şimdi böyle gidelim. Bence em, o turuncu üçgeni geçeceğiz arkadaşlar. Rekorumuzu geçeriz. İnanıyorum. Ve çok yavaşlıyoruz ya. Geçemeyeceğiz. Ben onu şansa yaptım galiba. Evet, ben onu şansa yaptım ya. Ben nasıl o kadar gelmişim? Neyse. Ver paramı. bin yüz. Tamam. Bu arabayı açıyorum arkadaşlar. Her şey çok pahalı bunun da ya. Neyse bunu bir buna bir bakalım. Böyle iyi gidiyor. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben şimdi para biriktireceğim. Sonra geldiğimizde bayağı bir para görürsünüz. Hadi görüşürüz.